Kavuştur artık bizi yeri göğü yaradan, oy yeri göğü yaradan. Yeri göğü yaradan, oy yeri göğü yaradan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Taşacak bu denizden yeni kamera arkası görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkesin gözü 14. bölümde ve reytinglerimiz bu haftada yükseldi. Fadime ve İso'nun evliliği ise tüm Furtuna ve Koçarileri şoka uğrattı. Bakalım bundan sonra olaylar nasıl gelişecek? Birkaç bölüm içerisinde Adil gerçekleri öğrenecek ve Eleni'nin kızı olduğunu bilecek. Bundan sonra ortalık tamamen karışacak. Diziyle ilgili tüm yenilikleri, haber ve bilgileri her an sizlere iletmeye devam ediyoruz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.